Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Evet, hepinize hayırlı geceler dilerim. Evet, konumuzun başlığı tabi Veysel Karani'nin <clears throat> hayatını okuyoruz. Bundan önceki bölümde Veysel Karani dünyaya gelmiş. Evet, <clears throat> Karen köyü yeni bir hadiseye sahne oluyordu. Üveys dünyaya geleli bir hafta olmuştu. Amir bir haftadır evden çıkmıyor, mini mini yavrusunun başucunda pervane gibi dönüyordu. Yine gece bitmiş, yeni bir gün başlamak üzereydi. Hurma ağaçlarının dallarında nazlı kuşlar cıvıldıyor, horozlar ötüp duruyordu. Güneş ufuktan başını yeni uzatmıştı. Birden kulakları tırmalayan bir ses duyuldu. <clears throat> Koşun, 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 yangın var. Amir kendisini kapı dışarı attı. Bütün Karen halkı köyün ortasına doğru koşuyorlardı. Dikkat edip bakınca ileride alevlerin ve dumanların yükseldiğini gördü. O da sokağa dalıp koşmaya başladı. Koşuyor, koşuyor, aradaki mesafeyi bitirmeye çalışıyordu. Nihayet yangın yerine 5-10 adım kala durdu. Belki de durmayacaktı. Fakat köylüler tarafından durduruldu. Diyerek <clears throat> önünü kesmişlerdi. Amir olduğu yere çivi gibi çakılıp kaldı. Hayretli gözlerle yangını süzüyordu. Nihayet kuruyan dudaklarını kıpırdatıp sorabildi. Kim çıkarmış bu yangını, nasıl olmuş? Kimse bir şey bilmiyordu ki işte tam bu anda yangın yerinden bir çığlık yükseldi. İmdat, beni kurtarın. Bu bir kadın sesiydi. Demek ki içeride kadın kalmıştı. Şimdi ne yapmalı? Onu nasıl kurtarmalıydı? Herkes donuk nazarlarla birbirinin yüzüne bakarken Amir'in ileri atıldığı görüldü. Köylülerden biri ardınca koşup onu yere düşürdü. Delilik yapma ey Amir. Bu yangının içine dalamazsın. Sen de mahvolmak mı istiyorsun? Amir yerden kalkıp elinin tersiyle adamı itti. Kadının çığlığını duymadınız mı? Duymaz mısınız?
Ona yardım etmeliyim. Adam öfkeyle soludu. Kadını kurtarayım derken kendin yanacaksın. Elbet biz de yardım etmek isteriz. Ne var ki yangın her tarafı sarmış bulunuyor. Amir bir daha ileri atıldı ve umulmadık bir şey oldu. Birden gözlerinin önünde Üveys'in hayali pırıldadı. Üveys ona korkma, kadına yardım et der gibi bakıyor ve gülümsüyordu. Amir artık her şeyi unutmuştu. Rüzgar gibi alevlerin arasına daldı. Yangın geriden görüldüğü kadar şiddetli değildi. Arka taraf yavaş yavaş sönmeye yüz tutmuştu. Yangının dumanından baygın bir hale düşen kadını kavradığı gibi evin arka tarafından sokağa fırladı. Ne kendisine ne de kadına bir şey olmuştu. <clears throat> Köylüler dehşetli nazarla Amir'e bakıyorlardı ve bir uğultu göklere yükseliyordu. Bir ihtiyar kazma dişlerini göstererek sırıttı. Ona putlarımız yardım etti. Karen köylüleri hep bir ağızdan haykırdılar. Evet, putlarımız yardım etti. Ne duruyoruz o halde? Putlarımıza şükranımızı sunalım. Ve bütün köy hiçbir şey olmamış gibi gürül gürül puthaneye yöneldi. Genç, ihtiyar, kadın, kız şimdi hep putların önünde yerlere serilmişlerdi. Bu defa aralarında Amir yoktu. Amir yangından kurtardığı kadını bir eve bırakmış ve kendi hanesinin yolunu tutmuştu. Alnına biriken terleri elinin tersiyle silip kapıdan içeri süzüldü. Üveys hasır yatağının üzerinde ve kundak içinde yatıyordu. Sanki babasının geldiğini fark etmiş gibi gülümsedi. Amir şaşıp kalmıştı. Üveys'in bu hali ve yangın anında gördüğü hayal neydi bunlar? Ellerini uzatıp Üveys'i kucağına aldı. Şefkat ve muhabbetle göğsü üzerine alıp bastırıp sıktı sıktı. Zevcesi hala solgun benizle yatıyordu. Dudakları bir bıçak ağzı kadar incelmişti. Yüzü de kireç gibi bembeyazdı. Zavallı kadın dalıp dalıp gidiyordu. Ona da acıyordu. Fakirlik sebebiyle kadına gereği gibi bakamamıştı. Kendi kendine şöyle dedi. Ey baht, hep vefasızlık etmedesin. Bir kere de bizimle yoldaşlık et. Amir Dudaklarından dökülen bu kelimeleri zevcesi duyabilmişti. Gözleri açıp sevgiyle baktı efendisine. Amir hala kendi halindeydi ve hala Üveys'i sevip duruyordu. Kadının kendisine baktığını bile görmemişti. Nihayet kulağına çarpan sesle irkildi. Ey Amir, hiçbir şeyden habersiz bebekle mi konuşuyorsun? O henüz sana cevap vermez. Amir, evet kadınım, konuşuyorum. O beni anlıyor, işte ben de buna hayret ediyorum. Amir'in fakirhanesinde şimdi tatlı bir huzur vardı. <clears throat> Amir fakirdi, yoksuldu. Hayatın bütün çilelerini çekmişti. Hala da hayat yükünü taşımaya çalışıyordu. Fakat bu çocuğun doğumuyla beraber bir de huzur gelmişti. Günler birbirini kovalıyor, zaman ırmağı durmadan ebediyete doğru akıyordu. Üveys de günden güne büyüyor, nar çiçeğini andıran yüzü ışıklar saçıyordu. Derken seneler akıp gitti. Üveys konuşmaya ve yürümeye başladı. Amir bir yere gidecek olsa önce Üveys'i öper, omuzuna kadar kaldırır, saçlarını tel tel okşar, sonra öyle yola çıkardı. Yine bir gündü. Acele bir yere gidecekti. Üveys evin önündeki hurma ağacının gölgesinde annesiyle oturuyordu. Babasının kendisine veda etmeden gittiğini görünce yerinden kalkıp ardı sıra koştu. Baba baba! Amir başını döndürüp baktı. Üveys hem koşuyor hem de kendisine sesleniyordu. Artık gidemezdi. O da dönüp Üveys'e doğru bir iki adım attı ve onu kavradığı gibi kucağına kaldırdı. Ey güzel yavrum, sana veda edemedim çünkü acele bir yere gitmem lazım. Üveys pınarlar gibi çağladı. Şimdi gidebilirsin. Amir Üveys'in alnına bir öpücük kondurup onu geri çevirdi ve kendisi yola revan oldu. Üveys tıpış tıpış yürüyerek annesinin kucağına atıldı. Anne oğul gün boyu evin önünde oturup Amir'i beklediler. Evet. <clears throat> İmdat.
Devir cehaletin hortladığı bir zamandı. Zorbalar ve kanlı ayaklar başlarda geziniyordu. Kalpler katı, yürekler merhametsizdi. Amir evden iş için yola çıkmıştı. Ne var ki yoluna kader ağlar örüyordu. Köyden bir iki kilometre uzaklaşmıştı ki bir yamacın eteğinde feryatlar duydu. Bir kadın olanca sesiyle bağırıyor, iki kişi de onu yerlerde sürüklüyordu. Kanlı pençelerini kadının bileklerine geçirmişlerdi. Ona tecavüz etmek istiyorlar, kadın da kendini yerden yere atıyordu. Dikkat edip bakınca bu kadının hiç de yabancı olmadığını anladı. Komşusunun gelinlik çağındaki kızıydı. Ne pahasına olursa olsun onun yardımına koşmalı, lanetli heriflerin elinden kurtarmalıydı. Fakat nasıl olacaktı? Bunu üstelik silah da yoktu. Sadece bir bıçağı vardı. Eline okkalı bir taş alıp usul usul adamlara sokuldu. Irz düşmanları kadınla öyle pençeleşiyordu ki onu fark etmemişlerdi. Nefes nefese boğuşup duruyorlardı. Haydutlardan birisi itler gibi sırıttı. "Şunun elini ayağını bağlayalım." Diğeri cevap verdi. "Evet, öyle yapalım. Bize karşı gelmeyi görsün. İşimizi bitirir, sonra onu öldürür, burada bir yere gömeriz. Hiç kimse de bizden şüphelenmez." Bu kararı alan iki ırz düşmanı yeniden kızın üstüne çullandılar. Tam o andaki Amir bir şimşek gibi atıldı. Elindeki taşı, okkalı taşı adamlardan birinin beynine indirdi. Adam öküz gibi böğürerek yere serildi. Öbürü de ne oluyor demeye kalmadan çenesinin dağıldığını gördü. Amir ona da bir yumruk indirmişti. Haydut iki dizi üzerinde yere çöktü. Ne var ki öyle hemen pes edecek biri değildi. Derhal karşı saldırıya geçti. Yerden bir taş alıp olanca öfkesiyle savurdu. Taş Amir'in kulağının dibinden vınlayarak geçti. Amir bir an nefeslenip yeniden adamın üstüne atıldı. İkisi birden yere düştüler. Şimdi yerde yaman bir cenk başlamıştı. Haydutların elinden kurtulan kız hayret dolu gözlerle bakıp duruyordu. Dili tutulmuş, kendinden geçmişti. <clears throat> O kadar <clears throat> heyecana kapılmıştı ki tek adım atacak takatı kendisinde bulamıyordu. İki adamın yerdeki boğuşması epeyce sürdü. Nihayet Amir bıçağını çekebilmek fırsatını buldu. Irz düşmanının göğsüne oturup Bıçağı gırtlağına dayadı. Seni namussuz herif, kıpırdarsan kafanı koparırım. Irz düşmanı davayı kaybettiğini anladı. Bir kadının gözleri önünde bu hale düşmeyi nefsine yediremiyordu. Öfkeyle amirin yüzüne tükürüverdi. Tüh sana! İşte bu tükürüktür ki amiri çıldırttı. Elini havaya kaldırıp bıçağı adamın göğsüne saplamak üzere harekete geçti. Deminden beri dili tutulmuş vaziyette duran kızın çığlığını duydu. Kızın dilinin üstündeki düğüm çözülmüştü. Yaralı kuşlar gibi çırpınıyordu. Yapma ey amir amca, öldürme onu. Amirin de öfkesi geçmişti. Bıçağı kınına koydu. Irz düşmanının suratının ortasına iki yumruk indirdi. Adam ölü gibi yere seriliverdi. Öteki serseri de zaten az ileride inleyip duruyordu. Artık yapacak şey kalmamıştı. Buradan çabucak uzaklaşmak. O da öyle yaptı. Zavallı kızcağızın elinden tuttu. Haydi Esma, gayretli ol, çabucak köye varmalıyız. Esma üzerindeki şokun tesirinden yeni yeni kurtuluyordu. Gözlerinde iki damla yaş belirmişti. Minnetle amirin yüzüne baktı. Amir amca, çok teşekkür ederim. Yetişmeseydin bu caniler beni öldürecekti. Amir onu teselli etti. Geçti yavrucuğum ve düşe kalka köy istikametinde yola koyuldular. Nihayet köy sınırlarından içeri girdiler. Önlerine ilk çıkan evin kapısına varıp çaldılar. Güm güm güm. İçeriden bir kadın sesi aksetti. Kim o? Esma cevap verdi. Benim, Cabir'in kızı Esma. Kapı derhal gıcırtılarla açıldı. Kapıda uzun boylu, ela gözlü, beyaz entarili bir kadın belirdi. Ve Esma'nın halini görür görmez çığlığı bastı. Vay başıma gelenler. A kızım, ne oldu sana böyle? Kızdan evvel amir cevap verdi. Olanları sonra öğrenirsin. Onu hemen içeri al ve üzerine giyecek bir şeyler getir. Zavallının üstü başı hep parçalanmış. Ben işime gidiyorum. Cabir'e haber ver, kızını buradan alsın. Esma hıçkırarak kendisini amirin ayaklarının dibine attı. Beni babama sen götür ey amca. Bu halimle onun yüzüne bakamam. Amir çaresiz kaldı. Bir an düşündü. Kız haklıydı. <clears throat> Bu vaziyette onu bırakmak vefasızlık olurdu. Peki yavrum. Şimdi üzerine bir şeyler giyin de seni ben götüreyim.
Hava oldukça sıcaktı. Kum, çakıl, taş yerlerde kaynıyordu. Göklerde güneş bir yanardağ gibi yeryüzüne lavlar fışkırtıyordu. Şimdi soğuk bir su olsa ne kadar iyi olurdu. Ev sahibi kadın amirin neye ihtiyacı olduğunu anlamıştı. Ey amir, yorulmuşsundur, içeri gir de sana içecek bir şeyler vereyim. Amir hemen içeri girdi ve bir köşeye oturdu. Ev sahibi kadın topraktan yapılma bir çanak içinde ayran getirdi. Amir çanağı başına dikti ve bir nefeste içti. Gerçi ayran soğuk sayılmazdı fakat yine de biraz serinlik vermişti. 5-10 dakika dinlendiler. Esma da yeni bir entarı giymişti. Artık yola çıkabilirlerdi. Kadına teşekkür edip yola çıktılar. Eğri büğrü köy yolunda yavaş yavaş ilerliyorlardı. Nihayet Cabir'in evinin önüne geldiler. Cabir gölgelikte develerin yanında bir işle meşguldü. Amir küt küt yürüyerek yanına kadar sokuldu. Kolay gelsin ey Cabir. Cabir birden irkildi. Bu saatte, bu anda onu beklemiyordu. Hayret dolu nazarlarla Amir'e baktı. Esma Amir'in arkasına sinmiş, boynunu bükmüş duruyordu. Esma'yı o halde görünce yerinden sıçradı ve haykırdı. Bu ne hal Esma? Sen komşu köyde, teyzende değil miydin? Esma'nın dili yine düğümlenmişti. Amir bir iki adım ileri yürüdü, Cabir'in omuzundan tuttu. Dur, kız eve girip dinlensin. Ben sana olanları anlatayım. Esma'ya bir göz işareti yaptı. Haydi kızım sen eve gir. Esma kapıdan içeri bir buğu gibi süzüldü. Amir Cabir'in eteğinden tutup onu gölgelikteki bir hurma <clears throat> kütüğünün üzerine oturttu. Ve her şeyi tek tek tane tane anlattı. Cabir zaman zaman yerinden kalkıyor, yumruklarını sıkıp haykırıyordu. Bu işi kan temizler. Amir gün boyu Cabir'in yanında kaldı. Akşam karanlığı Karen köyünün üzerine perdesini çekiyorken ondan ayrıldı ve evinin yolunu tuttu. <coughs> Evet sevgili dostlar, Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun.